Evet, İzmir e, Tire'nin e, tam böyle el işleri, sanatkarların bulunduğu e, çarşısının, sokağının e, etrafında e, kurulmuş, daha doğrusu ortasında kurulmuş Leyse Camii'ni görüyoruz. E, bu cami e, Leysizade Pir Ahmet Çelebi tarafından on beşinci yüzyılın sonlarında yaptırılmış. Cami çevresinde bulunan dükkan ve mağazaları e, dönemin e, Lütfü Paşa'ya, e, dönemde Lütfü Paşa'ya satıldığını görüyoruz. Ve e, bin beş yüz kırk üçlü tarihli vakfiyesinden bunu öğreniyoruz. Güme Dağı'nda e, yaylaları ve kent merkezindeki sebze bahçeleriyle ünlü olan Mevlana Leysi Ca-, e, Çelebi'nin Birgi ve Tekfur köyünde de bir hamamı bulunmaktadır. İbn Melek e, Medresesi müderrisliğinde bulunduktan sonra ünü artan Pir Ahmet Çelebi'nin Edirne Darı, Darul Hadis ve Halebi, Bursa, Muradiye Manastırı ile Eski İstanbul, e, İbrahim Paşa, Hacı Hasa, Koca Mustafa Paşa ve benzeri eserleri de yaptırdığı bilinmekte. Şöyle bakalım. Bu küçük e, bir cami gibi gözüküyor. Evet, şöyle bir bölümü var. Evet, şu an kapıyı tam açamıyoruz ama iç bölgesi de şöyle. Küçük bir camimiz. Yine Osmanlı döneminden. Yine hemen caminin karşısında bizi şadırvanı karşılıyor. Çarşının içerisinde olması burayı tabi namaz olarak cuma namazlarında özellikle tercih ettiriyor. Leyse Camii.